VNL'in 3. etabında ikinci maçımızda Dominik Cumhuriyeti ile karşı karşıya geldik. İlk sette biraz maça durgun başladık. Özellikle servis karşılamada yaşadığımız sıkıntı, rakibimize göre daha fazla hata yapmamız Dominik Cumhuriyeti'nin daha rahat hücum etmesine ve özellikle Peña ile 4 numaradan etkili olmasına sebep oldu. En büyük sıkıntı, ilk sette yaşadığımız en büyük sıkıntı iki blok arasını çok net bir şekilde kapatamamamızdı. Bunun da sebebi Dominik Cumhuriyeti'nin rahat manşet alarak hücum organizasyonunu tam anlamıyla kendi istedikleri gibi yapmalarıydı. Ta ki Ebrar Karakurt oyuna girene kadar. İkinci setle beraber 4 numara smaçörü olarak ilk 6'ya dahil olan Ebrar'la beraber hücumda daha net sayılar almaya başladık. Onun oyuna girmesiyle beraber daha iyi servis atmaya ve servislerden seri yakalamaya başladık. Aslında Dominik Cumhuriyeti karşısındaki en önemli silahımız geçtiğimiz sene oynadığımız VNL maçına baktığımızda servis ve bloklardı.